Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. Arka arkaya videoları sıklaştırmaya çalışıyoruz biraz. Her videoda diyoruz işte yorucu bir gün daha bitti falan ama şu 3 gün harbiden bizi üzen hem zihinsel olarak hem fiziki olarak gittiğimiz bir 3 gün geçirdik. Fırtına ve fırtınanın doğumu yakındı. Fırtınayı ve yavruları kaybettik arkadaşlar. Yani 3-4 gün çok yoğun tedavi uygulattırdık ama kurtaramadık. Alan Allah veriyor. Bir can alıyor, bir can veriyor. Dün de benim bizi biraz mutlu eden torun yavrularının dünyaya gelmesi. Şila, adamcı Şila'yla kurtçu torun yavruları dünyaya geldi arkadaşlar. Ana da baba da kurt konusunda çok üst seviyeler. 12 tane böyle bize evlat dünyaya getirdiler. Getirdi Şila. Onunla işte dün akşam geldik, video yaptım. Fransa'dan gelen bir abimiz de yardımcı oldu bize. Her şey yolunda ama fırtına ve yavruların doğum, fırtınayı kaybettik arkadaşlar doğum öncesi. O bizi mahveden, yani ne kadar ne anlatsam az, ne kadar duygularımı dile getirsem az. Ama gardımız düşmeyecek. Zihin, psikolojimizi sağlam tutacağız ki evlatlara daha iyi bakalım, daha iyi ilgilenelim. Yoksa bir moral olarak bir düştüğümüz zaman iş gücümüz de direkt etkiler. Onun için getir getir şuraya Şila yavrularını göstereyim oğlum, getir. Arkadaşlar Şila ve yavruları burada. Minik torlar burada. Şöyle bir yer yaptık arkadaşlar. Havadar serin ama 2 günden beri bir sinek sıkıntısı var. Umarım sıcaklık biraz, bir iki yağmur yağarsa bu sinek sıkıntısından da kurtulacağız. Arkadaşlar nur topu gibi tor evlatları, minik torlar dünyaya geldi. Anne müthiş. Anne müthiş. Nazar değmesin, çok iyi bakıyor. Şöyle de göstereyim. Minik torları. Şila sert bir dişi, adamcı bir dişi arkadaşlar.
Vallahi dün doğum oldu. Doğumdan sonra hiçbir bakmadım, kontrol etmedim. Tek sıkıntı bir sinek olayı var. Sineğe de artık biraz bu gece dinleneyim. İyi bir kafa yorup onun da çözümünü bulacağız inşallah. Yavrular çok güzel. Sayı çok fazla. Ama nazar değmesin. Geleceğin gerçekten ses getirecek yavruları burada işte arkadaşlar. Bunları seneye bu vakit gördüğünüz zaman yani şu anda el kadar yok. Ama bir sene sonra güçlü, kuvvetli, caydırıcı, dinamik. Size paylaşayım dedim. Allah bir yerden alırken bir yerden veriyor. Fırtınayı dediğim gibi kaybettik. Ama bize Yaradan nur topu gibi torun yavrularını nasip etti. Kıs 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 kıs. Kıs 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 kıs. Gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Şu yavru uyuyor mu? Gel. Gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Heh, iyi iyi, bir şey yok. Tamam, sağlıklı hepsi, nazar değmesin. Her şeyi arkadaşlar biliyorsunuz paylaşıyoruz. Size aktarıyoruz. Allah çoğu arkadaşımızın da başına böyle şeyler gelmiştir. Kolay değil arkadaşlar ama enerjimizi bitirmememiz lazım. Sorumluluğumuz çok daha fazla. Bak şu kafadaki direkt tor işte. Direkt. Şimdiden görüyorum şu boynunu çıkaran. Şu direkt tor. Tabi daha geçmişte bakın şey de atmış, böyle sarımsı da atmış. Ta KARABEY formunda ta eski kan. Bunları günümüzde görebiliyoruz bu şekilde. Sizlerle paylaştım arkadaşlar. Bana verdiğiniz destekten dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Çok büyük bir üzüntü yaşadık. Fırtına bizi bitirdi. Yani Maşallah diyeceğiz. Maşallah maşallah diyeceğiz arkadaşlar. Allah nazardan korusun diyeceğiz. Evlatlara çok daha iyi bakacağız. Ama 3 gün 4 gün çok uyumadım. 2-3 tane veteriner, en az 2-3 tane veterinerle istişare yaptım. Tedaviye götürdüm, getirdim. Büyük tedavileri birebir uyguladık gece gündüz. Sabahların 3'üne 4'üne kadar. Kurtaramadık arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Tekrar hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Allah sağlığınızı, sıhhatinizi eksik etmesin. Torun yavrularını ilk sizle paylaştım. Daha 24 saat olmamış yavrular. Geleceğin efsaneleri, gerçek efsane adayları. Maşallah, maşallah, maşallah.